Şehrin yeni başkanı Hasan olmuştu. İnsanlar onu çok sevmişlerdi ve başkan olarak seçmişlerdi. Hasan insanlara sürekli yardım ediyordu ve insanlar ise bu yardımlarından dolayı Başkan Hasan'ı çok seviyorlardı. Ulan Hasan, başkanlığı benim elimden aldın. Ama bu iş burada bitmedi. Görüşeceğiz seninle. Tekrar bu şehrin başkanı ben olacağım. Yaptıklarının bedelini çok ağır ödeyeceksin. Sayın seyirciler, Başkan Hasan şu anda belediye binasına girdi ve şimdi koltuğuna oturuyor. Eskiden o koltukta Fakir Bey otururdu ama artık Başkan Hasan oturuyor. Sayın seyirciler, Başkan Hasan resmen seçimlerde Fakir Bey'i alt üst etti. O gerçek bir kahraman. Ulan Hasan, bitti oğlum senin işin, bitti.
Evet, çok iyi bir başkan olduğum doğrudur. Yeni başkanlık koltuğum hayırlı uğurlu olsun. Fakir büyük ihtimal şu anda evinde oturmuş beni izliyordur.
Şuna bak, nasıl dalga geçer gibi konuşuyor benimle.
Ve kıskançlıktan çatlıyordur.
Ulan ben seni ne kıskanacağım be terbiyesiz herif.
Hadi hadi, kıskandığını kabul et. Senden daha iyi bir başkanım fakir.
Ya değiştir şu kanalı, vallahi elimde kalacak bu adam.
Evet, Kerem Komiser'le anlaşmaya vardık. Yeni başkan olarak Kerem Komiser'e bazı emirler verdim ve o da bunları yerine getirecek.
Vay be Kerem komiser, bunu senden beklemezdim. Değiştir şu kanalı da ya.
Kanal değiştirsen ne yazar? Her yerde ben varım, her yerde. Senden daha iyi bir başkanım fakir. Bunu kafana kazısan iyi edersin.
Vallahi bu adam beni çıldırtıyor, yeter artık.
Evet sayın seyirciler, son dakika haberlerle.
Çekil şuradan, çekil. Dikkat edin sayın seyirciler. Vampirler her yeri istila edecek. Bir önlem alınması gerekiyor. Dinleyin beni.
Çıkartın şu adamı dışarı, çıkartın. Sayın seyirciler kusura bakmayın, böyle hatalarla karşılaşabiliyoruz bazen.
Ne oluyor ya, vampir saldırısı falan dedi. Benim o adamı bulmam lazım. Evet, gidip bulacağım. Şu vampir olayı gerçekse yeni başkan Hasan'dan kurtulabilirim. Vampirler Hasan'a saldırır ve onu öldürürler. Hasan öldükten sonra da ben de şehrin tekrar başkanı olurum. Gidip şu televizyondaki adamı bulmam lazım.
Kırmızı ay yaklaşıyor. Vampirler saldıracak eminim. Evet, araştırmalarıma göre bu gece kırmızı ay oluşacak. Ve eğer ki önlem alınmazsa vampirler hepimizi yok edecek.
Beyefendi, açın kapıyı.
Hı, kim geldi şimdi?
Merhaba beyefendi, kusura bakmayın rahatsız ediyorum.
Buyurun, bir şey mi oldu? Gelin içeri buyurun. Demek ki bana inanan birileri varmış.
Evet, ben size inanıyorum.
Bakın beyefendi, ben senelerdir araştırma yapıyorum. Kırmızı ay yaklaşıyor.
Peki kırmızı ay gelince ne oluyor?
Kırmızı ay gelince vampirler çıkar. Köylüler eğer ki kırmızı ay varken dışarıya çıkarlarsa vampire dönüşürler. Bu çok tehlikeli. Bakın beyefendi, şimdi size bir şey göstereceğim. Görüyor musunuz bu resimdekileri?
Evet, vampir mi bunlar?
Aynen öyle. Bu resimdekiler bir vampir. Çok saldırgan olurlar. Önlerine çıkan herkese saldırırlar.
Ve onları da bir vampire dönüştürürler.
Hasan'ın işini bu vampirlerle bitirebilirim.
Nasıl anlamadım.
Yok yok size demiyorum, siz devam edin.
Tamam bakın şimdi. Burada da kırmızı ay çıktıktan sonra vampire dönüşen bir köylü var.
Vay, demek ki böyle oluyorlar. Tamam, ben bu vampirlere nasıl ulaşabilirim? Benim bu vampirlere acilen ulaşmam lazım.
Ne diyorsunuz beyefendi? Bu çok tehlikeli.
Ya tehlikesini boş versen, ben nasıl bir vampire ulaşabilirim onu söyle.
Bu gece kırmızı ay çıkacak. Bir köye gidebilirsiniz. Eğer ki gittiğiniz köyde köylüler kırmızı ay varken dışarıya çıkarlarsa o zaman bir vampire dönüşürler.
Tamamdır, sağ olun. Bu bilgi bana yeter. Ben gidiyorum, hoşçakalın.
Bu yaptığı iş çok tehlikeli. Kırmızı ay çıktıktan sonra vampirler ona da saldırabilir.
Evet, işte bir köye geldim. Bu gece bu köyde kalacağım. İlk önce şu köylülerle bir konuşayım. Bakalım Kırmızı Ay ile ilgili neler biliyorlar. İşte şurada birkaç tane köylü var. Selamun aleyküm ahali. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Aleykümselam, eyvallah iyiyiz. Hayırdır hemşerim, neden sen burada?
Ya ben birkaç konuda bilgi almaya geldim. Duyduğuma göre Kırmızı Ay yaklaşıyormuş.
Evet yaklaşıyor. Biz köylüler kırmızı aydan çok korkarız.
Evet, o yüzden yiyecek stokluyoruz. Bu gece hiç dışarı çıkmayacağız.
Peki kırmızı aya çıkarsanız ne oluyor? Gerçekten vampire mi dönüşüyorsunuz?
Kimden duyduysan doğru duymuşsun. Köylüler kırmızı aya çıkarsa vampire dönüşür.
Ya bir şey rica edeceğim. Çok merak ediyorum. Bu gece burada kalabilir miyim? İyi tamam gel. Benim evimde kalabilirsin. Vallahi mı? Evet kalabilirsin. Madem bu kadar merak ediyorsun. Burası benim evim. Hadi geç içeri. Sağ ol vallahi. Teşekkür ederim. Merak etme. Sana fazla yük olmam. Yarın ben giderim yani.
Önemli değil ama kırmızı ay çıktıktan sonra bizim kurallarımıza uyacaksın.
Tamam tamam uyarım tabii ki. Ne derseniz onu yaparım.
Güzel, çünkü ben vampire dönüşmek istemiyorum. Kırmızı ay çıktıktan sonra evden dışarı çıkmayacağız ona göre. Köyde gece olup hava karardığında kırmızı ay yavaşça belirmişti. Artık köylüler için tehlikeli zaman başlamıştı. Eğer ki bu saatte dışarı çıkarlarsa kırmızı ay onları bir vampire çevirecekti.
Tüm köylüler evlere kaçıyor. Kırmızı ayın çıktığını gördüler.
Fakir hadi gir sen de içeri gir. Perdeleri kapatalım hemen. Bak kurallarımızı unutma. Kırmızı ay çıktı ve bu bizim için çok tehlikeli. Hadi gir içeri.
Tamam tamam geldim ya. Ne korkak çıktın. Hem ben bu kırmızı ay olayına inanmıyorum.
Neden inanmıyorsun? Bu bir gerçek.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Kim aya çıkınca vampire dönüşür ki?
İster inan ister inanma. Köylüler kırmızı ayın karşısına çıkarsa bir vampire dönüşür.
Bu tamamen bir efsane. Eskilerin uydurduğu bir yalan yani. Bak Dursun emmi. İnan bana kırmızı ay size zarar vermez. İzle şimdi beni. Bak ben dışarı çıkıyorum. İşte bak bana, gördün mü? Bana hiçbir şey olmuyor. Hadi gel sen de.
Fakir, sana bir şey olmuyor ama bize olur diyorum. Ya Dursun, bırak bu işleri ya, olmaz diyorum, gel güven bana. Bak fakir, sen bir köylü değilsin. Eğer ki köylü olsaydın vampire dönüşmüş olurdun bile. Ulan ay bunu nereden anlıyor benim köylü olup olmadığımı? Ne yani, kırmızı ay şunu mu diyor yani? Ha, bu dışarı çıkan köylü değil, ben en iyisi bunu vampire dönüştürmeyeyim. Hayır, onu demiyor tabii ki de, bu bir gerçek yani. Ya bırak Allah'ını seversen ya, neresi gerçek? Tamam, doğru söylüyor olabilirsin. Belki de gerçek değildir. Ama evde durmakta ne zarar var yani? Biz yine de önlemlerimizi alalım. Korktun mu yoksa? Ne korkacağım? İstesem çıkarım dışarı. Bunda korkacak bir olay yok ki. İyi hadi gel o zaman buraya. Bitirelim bu efsaneyi. Herkes senin ne kadar cesur olduğunu görsün. Tamam ulan, geliyorum. Bak çıktım dışarı. Harbiden bir şey olmuyormuş. İşte vampire dönüşüyor. Evet, bu gerçekmiş. Bir yalan değilmiş. Şimdi bir yarasaya dönüştü. Vampirler de bir yarasaydı. Dediği her şey doğruymuş. Bakalım şu köylü nerede? Vampire dönüştüyse bunu kullanabilirim. Şimdi onu alıp şehre götüreceğim. Ve onu şehre götürdükten sonra Başkan Hasan'a saldırması için götürüp onun yanına bırakacağım. Ve bu sayede Başkan Hasan ölecek, ben tekrardan başkan olacağım. Ama nerede bu? Nereye kayboldu? Az önce buradaydı. Allah Allah, gitti mi acaba? Onu bulmam lazım. Dursun emmi, neredesin ya? Ne yaptın sen? Fakir küçük bir yarasaya dönüşüp şehre kadar gelmişti. Bu sırada şehirde de kırmızı ay vardı. Ama bu kırmızı ay şehirdeki insanları etkilemiyordu. Bir vampir olan fakir kendi evine doğru ilerledi.
Ne oluyor? Bu ne böyle? Vampirler evi bastı.
Çık oğlum dışarı, çıkın çabuk. Olamaz, yarasaya dönüştü. Evin içinde gidiyor, üst kata çıkıyor. Ali de bir yarasaya dönüştü, şuna bakın. Sanırım Ali bir vampir oldu.
Baba, Ali'ye saldıran fakir dedemdi değil mi?
Evet Efekan, oydu oğlum.
Olamaz, aşağıda bir şeyler oluyor. Hırsız falan mı girdi acaba eve? Şu kapıyı tutayım, bu tarafa Gelebilirler şimdi. Fakir de hala gelmedi. Ah be fakir, neredesin sen? Buradayım. Çocuklar uyanın. Çabuk çabuk.
Hı!
Ayça uyan kızım.
Olamaz, gidiyoruz.
Gelin çabuk gelin. Evin arka tarafından içeri bakalım. Ayça, annem ve Hüsamettin yukarıdaydı. Onlara saldırıyor olabilir.
Hı!
Hı, Hüsamettin, Ayça iyi misiniz?
Arda abi, babam vampire dönüşmüş, anneme saldırdı.
Olamaz, nasıl oldu bu?
Hüsamettin, senin bir fikrin var mı?
Şuraya bakın, dışarıdaki ay kırmızı olmuş. Bununla bir alakası olabilir mi acaba?
Evet, şimdi anlaşıldı. Kırmızı ay gelmiş. İyi de bu imkansız. Fakir dedem nasıl vampire dönüştü? Çünkü kırmızı ay bizleri etkilemez, sadece köylüleri etkiler.
Peki ya babamı da bir köylü ısırdıysa o şekilde vampire dönüşmüş olabilir. Çünkü sabahtan beri eve hiç gelmedi.
Evet, babam bir köye gitmiş olabilir ve köylülerden bazıları vampire dönüşünce babama saldırmış anlaşılan.
Hayır hayır, bu böyle olmaz. Gidelim kurtaralım onları.
Arda abi dur. Arda abi artık çok geç. İçeri girersen sana da saldırırlar.
Hüsamettin, böyle bekleyeceğiz mi? Babam içeride anneme ve Ali'ye saldırıyor.
Yapacak bir şey yok. Şu anda içeri giremeyiz. Gidelim buradan, yoksa bize de saldıracak.
Hayır, içeri bakın. Şu içerideki Ali değil mi?
Hı, Ali de vampire dönüşmüş. Kaçın çabuk buradan.
Hadi hadi koşun çabuk.
Yoksa bize de saldıracaklar.
Kaçın bakalım.
İşler iyice ciddiye bindi. Evin içindekiler de vampire dönüştü. Babam annemi ve Ali'yi ısırdıktan sonra üçü de vampir oldu. Şimdiki amaçları şehirdeki diğer insanlara saldırmak olabilir. Onları durdurmalıyız. Yoksa tüm şehri vampir yapacaklar. Bu böyle kalmayacak bence. Şehirdeki diğer insanlara da saldıracaklar. Buna engel olmalıyız. Tüm şehir yoksa vampire dönüşecek.
Hepiniz vampir olacaksınız.